Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte hiç video çekmediğimiz Türkçe testi yapacağız. O yüzden şimdi başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa sizde yapıyorum. O yüzden gelin başlayalım. İlk soruyla başlayalım. Burada okuyacağız ve anlayacağız. O yüzden bunu okuyalım. Konuşurken ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğuna hece denir. Armut kelimesinin ağzımızın iki hareketiyle söyleriz. Armut. İki hece olduğuna göre hece ile ağzımızdan söylenir. Yani böyle kağıda da yazabiliriz ama ağızla da söylenebilir. Onu demek istemiş burada. Şimdi gelin ikincisini okuyalım. Gelin. Ünlü harfler tek başına birer hecedir. A, C, O, K, Ü, Züm. Gelin bitti ünlü harflerin anlattığı şey. Şimdi ünsüz harflerin gelin geçelim. Ünsüz harfler tek başına hece oluşturmaz. K, F, T harfleri hece değildir. Hece değildir bildiğiniz gibi. Çünkü hem rahat okunmuyor hem de heceler rahat değilebilmiyor. O yüzden şimdi gelin o birlere geçelim. Hece en az bir, en fazla 4 harften oluşur. Şimdi o birlere geçelim. O tek harfli hece, o tek harfli de denilebilir. O orada ne desem <laughs> yani cümlede kullanılıyor yani. Şimdi o birlere geçelim gelin. Kurt 4 harfli hecedir. 4 harfli ama hecesi bir hecelidir. 4 harfi de vardır. Şimdi gelin sorularımıza geçelim. Aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi hecelerini ayıralım. Ayıracağız. Ekmek. Burada ayırmış. Şimdi biz de kitabı ayıracağız. Hastane, pilot. Onları ayıracağız. Şimdi başlayalım. Kitap. 2 olduğuna göre gelin kitap yazalım. Kitap. Bu kitap kelimesini hecelerini ayırdık. İşte bu kadar hece ayırma şeyi. Has, ta, ha, hastane. Has, ta, ne. 3 tane hece olduğuna göre 3 hece yazdık. Yani has, has, ta, ne. 3 hece olduğuna göre 1, 2, 3. İşte bu kadardır. Şimdi pilot kelimesine geçelim. Pilot 2.
Pilot. Ben size demeyeceğim artık çünkü anladınız galiba. Kuş bir heceli. Kuş. Aynısını götürelim. Mü. Ay. Dur. Ormanlık. Ormanlık. Bilgisayar. Bil. Gi. Sa. Yar. Çalışkanlık. Çalışkanlık. O yüzden şimdi sevgi son kelime. Sevgi. Şimdi o bir sorumuza geçebiliriz. Gelin siz de. Hecelerine doğru ayrılan kelimelerin başına tik işareti, yanlış ayrılanların başına çarpı işareti koyalım. Ankara doğru, siz de biliyorsunuz. Armut yanlış, iki heceli. Çiçekçi doğru. Papatya. Siz de bu arada kendinizden düşünün. Arzurum yanlış. Avukat doğru. Uçurtma yanlış. Kurt yanlış. Ay, yanlışa tik yazdım yanlışlıkla. Salatalık yanlış. Vida doğru. Elma yanlış. Ekşi doğru. Balon doğru. Kış yanlış. Hikaye doğru. Hikaye. Reklamlar doğru. Dörtlük doğru. Biber doğru. Kömür doğru. Düş yanlış. Şimdi arka sayfasına geçebiliriz. Gelin. Aşağıdaki varlıkların adlarını hecelerine ayırarak yazalım. Şimdi bunun adı ağaç diye ağacın hecelerini ayırarak yazacağız. A, Ağaç. İşte böyle. Çilek. Benim en sevdiğim meyve. <laughs> Çilek. U. Çur. Ay, ü yazdım yanlışlıkla.
Uçak.
Uçak mı, uçurtma mı? Ay, uçurtma neydi ya? Kafam karıştı. U. Çur. Yine aynı şey yazıyorum. Uçurtma da olur ya. Uçurtma da şey değil mi?
Uçak.
U. Doğru yazmıyor muydum ben? Uçak. Kafam karıştı ya çok. Uçak. Ay yazalım bunu, A'ya dön. Uçak. <laughs> Bu ne? Sincap. Sin. C. A. P. Cap. Aslan. As. L. A. N. Lan. Aslan. Bu ne? Sarımsak mı bu ne? Sarımsak yazalım yani, görmedim ben. Sarımsak. Kurt. K U R T. Kurt. Bu ne?
Tren.
Tren. Tren. Aşağıda istenilen özelliklere uygun heceler yazalım. Bir harfli heceler. Bir harfli heceler. Bir harfli heceler yani bir harfli heceler yani bir harfle heceler. Kurt. Kurt da olabilir çünkü kurt da tek bir harfli hecedir. Kurt yazalım. Ay. Kurt. İki harfli heceler. Al, el. Yani sincap iki harfli. Sincap da yazabiliriz. Çilek de yazabiliriz. 100 tane şey var. Ben çilek istiyorum. Çünkü en sevdiğim meyve çilek biliyorsunuz. Çilek. Onu yazalım hadi. Şimdi burada ne diyor? Üç harfli heceler. Üst. Üç harfli heceler. Sarımsak da olur. Sonra sincap.
Sincap olur. Ben sincapı istedim. Çünkü ben sincap hayvanı da severim. Tren yani 4 harfli heceler. Tren. Bunu da geçtik. Bu sorunu da bitirdik. Şimdi buna geçelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Kitaplık yanlış. Buzdolabı doğru. Spor yanlış. O yüzden bu doğru ayrılmıştır. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır? Yanlış. Fırtına doğru. Paraşüt yanlış. Pırasa doğru. Bu yanlış. O yüzden yine B şıkkını yuvarladık. Yandaki varlığın adında aşağıdaki hecelerden hangisi olamaz? Yani bir defa da okuyalım ki yanlayalım. Yandaki varlığın adında, yandaki varlığın adında. Bu elma mı ne mi görmüyorum. Elma galiba, evet elma.
Ne portakal.
Portakala da okşuyor, evet. Portakal diyelim neyse. Yandaki varlığın adında portakal. Aşağıdaki hecelerden hangisi olamaz? Tak, portakal olmaz. Por ilk hecesi, portakal son hecesi. O yüzden bu olamaz. Bunu yuvarlayalım. Aşağıdaki çocukların hangisinin ismi aynı zamanda 4 harften oluşan bir hecedir? Ahmet, Esra, Mert. 3 heceli olan. Yani Mert. Mert cevabı doğrudur. Siz de C şıkkını dediyseniz doğru cevap sizdedir. C'ni de yapalım. Bu sayfamız da bitti. O bir sayfamız da bitti demektir. Türkçe testimiz bitti demektir. Sizleri çok ama çok seviyoruz ve bir şey göstereceğim size. Gelir misiniz buraya? Kalemi buraya koyacağım. Size bir şey göstereceğim. Çok sürprizli ama siz de ay ne yapıyorsun? <laughs> Çok sürprizli. Ay ne yapıyorsun? Çilek yetiştiriyoruz biz evimizde. Aldık ama şimdi biri kızarıyor. Sizle de paylaşmak istiyorum. Bakın burada küçücüğü çıkıyor. Burada biraz kıpkırmızı olmuş. Kırmızı biraz da olsun size paylaşacağım. Şimdi çok kırmızı, arkası biraz beyaz. O yüzden çilek yetişiyor. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın.